Merhaba gençler. Bugün sizlere periyodik tabloda A grubu elementlerinin eee, daha akılda kalıcı nasıl kodlayabiliriz bunları göstereceğim. Hepsinin birer kodlaması var. Size onlardan bahsedeceğim. Umarım çok faydalı bir video olur. Şimdiden kolay gelsin diliyorum. bir A grubu elementlerimize bir bakalım. Hidrojen, lityum, sodyum, potasyum, ribonyum, sezyum ve fransiyum. Peki nasıl kodluyorum? Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı Rabia cesedi fırlattı. Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı Rabia cesedi fırlattı. iki A grubundayım. Berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum ve radon. Beymen mağazasının camından sarkarken babama rastladım. Beymen mağazasının camından sarkarken babama rastladım. üç A grubuna gelelim. Bor, alüminyum, galyum, indiyum, talyum. Bir alçak gafil insafsızca tellendi. Bir alçak gafil insafsızca tellendi. dört A, dört A grubuna bakalım. Karbon, silisyum, germanyum, kalay, kurşun. Civcivi size getirirken sınıfa pisledi. Civcivi size getirirken sınıfa pisledi. beş A grubuna gelelim. Azot, fosfor, arsenik, antimon, bizmut. Azot, fosfor, arsenik, antimon, bizmut. Ne para aşığı Sabri bizimkisi. Ne para aşığı Sabri bizimkisi. altı A grubundayız. Oksijen, kükürt, selenyum, tellür, polonyum. Osman silah seven tek polistir. Osman silah seven tek polistir. yedi A grubundayız. Flor, kro, klor, brom, iyot ve astatin. Fatma Cemile'nin burnunu ısırırken ısırıp attı. Fatma Cemile'nin burnunu ısırıp attı. sekiz A grubundayız. Helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon. Helal Necip, aradığın karpuzu kesip rendeledin. Helal Necip, aradığın karpuzu kesip rendeledin. Evet gençler, bu şekilde periyodik tablodaki A grubu elementlerimizi kolaylıkla aklınıza tutabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.